Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bizleri yaratan, yaşatan, esirgeyen, koruyan ve gözeten Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Cenab-ı Hak cümlemizden razı olsun. Kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz şükür, yani şükreden şakir hakkında olacaktır. Şükür, bizleri yaratan, yaşatan, esirgeyen, koruyan ve bizlere çeşit çeşit nimetler veren Yüce Rabbimize hamdü senalar etmek, ona teşekkürümüzü arz etmek, hoşnutluğumuzu, memnuniyetimizi ve minnettarlığımızı söz ve davranışlarımızla belirtmektir. Ve Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şükredici olmamızı, nankör olmamamızı istiyor. Bakara suresinde veşkuruli ve la tekfurun, bana şükredin, nankörlük etmeyin buyuruyor Yüce Rabbimiz. Yine İbrahim suresi 7. ayette ve iz teezzene rabbukum le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Eğer şükrederseniz nimetlerimi artırırım, nankörlük ederseniz azabım çok şiddetlidir buyuruyor Yüce Rabbimiz. İşte bunun için biz kullarına yakışan şükretmektir. Değerli kardeşlerim, şükretmek sahip olduğumuz imkanların, zenginliklerin, nimetlerin kadrini, kıymetini bilmektir. Nankör insan sahip olduklarının değerini bilmez, onları unutur, hep sahip olamadıklarının peşine düşer ve bu istekleri, arzuları, hedefleri, emelleri de ölünceye kadar bitmediği için hiçbir zaman mutlu olamaz, kıymet bilmediği için de ancak nankör olur. Nankör insan şeytanı ve şeytanlaşmış insanları memnun eder. Çünkü şeytan bizleri şükretmekten alıkoymak ister.
Yüce Rabbimiz Araf suresi 17. ayette şöyle buyuruyor şeytanla ilgili. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Sonra onlara, yani insanlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından sokulacağım ve onların çoğunu şükredici olarak bulamayacaksın diyor şeytan. Yüce Rabbimiz de Araf suresi 18. ayette قَالَ اخْرُجْ مِنْهَا مَذْءُومًا مَدْحُورًا. Şeytana diyor ki yerilmiş ve kovulmuş olarak oradan çık. لَمَنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكُمْ اَجْمَعِينَ. Sana uyanları ve seni, yani şeytanı ve şeytana uyanların hepsini cehenneme dolduracağım. Evet, şükredici olmak bizim kıymetimizi, değerimizi insanların gözünde de artırır. Yüce Rabbimizin katında da bizleri değerli kılar. Şükredici kul değer bildiği için kendi iç dünyasında huzurlu olur. Huzurlu insan etrafına huzur yayar ve sevilen insan olur. Nankör insan ise sahip olduklarıyla yetinmez, sahip olduklarının değerini bilmez, ancak şikayet eder, eksik ve kusur arar, nankörlük yapar ve bunun içinde etrafında da sevilmez ve etrafına da olumsuz duygular yayar, etrafını ancak huzursuz eder. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki, şükrünü eda edebileceğin az mal, şükrünü eda edemeyeceğin çok maldan senin için daha hayırlıdır. Evet, önemli olan sahip olduklarımızın kadrini, kıymetini bilmek. Sahip olamadıklarımızı sürekli düşünürsek, Yüce Rabbimizin nimetleri sonsuz. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Yüce Rabbimizin nimetlerini saymaya kalksak sayamayacağımızı bu ayeti kerimede bizlere bildiriyor. Öyleyse ne kadarına sahip olabilirsek bunun değerini bilelim, şükredici olalım. Sahip olmaya çalıştığımız nimetlere sahip olamazsak, zorluklarla, sıkıntılarla karşılaşırsak da bu defa sabredelim. Günahlarımız, hatalarımız dolayısıyla da Yüce Rabbimize istiğfar edelim. Şükür, sabır ve istiğfar işte bizleri Yüce Rabbimizin katında değerli kılar.
Vücudun her zerresi gelse de dile, şükrün binde birini yapamaz bile. Yani biz ne kadar çok şükretsek yine şükürden aciz kalırız. Ne şekilde şükredeceğiz? Nasıl şükredeceğiz? Değerli kardeşlerim, sahip olduğumuz nimetlerden dolayı öncelikle sözlerimiz Yüce Rabbimize ulaşacak. Ya Rabbi, bana verdiğin sağlık, akıl sağlığı, beden sağlığı, çeşit çeşit nimetler, meyve, sebze, toprağa can veren su, denizin üzerinde akıp giden gemiler, bizim için yeryüzünde yarattığın çeşit çeşit hayvanlar, etinden, sütünden, derisinden, yününden yararlandığımız, binek hayvan olarak kullandığımız hayvanları hizmetimize sunduğun için, temiz havayı soluma imkanı bizlere sağladığın için, yazın güneş ile, bazen bulut ile sıcak soğuk dengesi kurduğun için bizler Rabbimize sonsuz şükredeceğiz. Bunu dilimizle ifade edeceğiz. Bize akıl sağlığı verdiği için aklımızı kullanacağız. En değerli şükür olan iman cevherine erişeceğiz. En değerli şükür imandır. Yüce Rabbimizi bilmek, tanımak, ona itaat etmek, gerçek manada iman etmektir. Yine bedenimizin şükrü namaz kılmak, oruç tutmak, salih amel işlemektir. Malımızın şükrü zekatını vermek, sadaka vermek, hayır hasanatta bulunmak, helal yoldan kazanıp helal yola harcamaktır. İlmimizin şükrü, ilmimizle amel etmek ve ilmimizi başka insanlarla paylaşmaktır. İşte bunun gibi şükredici bir kul insanların gözünde de değer görür, kendi iç dünyasında huzur bulur ve Yüce Allah'ın da hoşnutluğunu, rızasını kazanmış olur. Nankör insan huzur bulmaz. Çünkü nankör insan şeytanı memnun eder. Şeytan ise bizi şükredici olmaktan alıkoymak istediğini biraz önceki ayeti kerimede söylemiştik. Şeytan bizleri şükredici olmaktan alıkoymak ister. Değerli kardeşlerim, yine sevgili Peygamberimiz bu konuda bizlere yol gösteriyor. Buyuruyor ki, dünyalık işlerde maddi yönden, zenginlik yönünden, sağlık yönünden sizden daha düşük olanlara bakın.
Dini yönden, dindarlık yönünden, manevi faziletler, güzel ahlak yönünden daha üstün olanlara bakın ki şükredici olasınız. Evet değerli kardeşlerim, maddi, manevi yönden, güzel ahlak yönünden bizden üstün olanlar aslında bizim için ayna görevi yaparlar. Biz onlara bakınca kendimizi görür ve durumumuzu düzeltiriz, kıymet biliriz. İşte böylece şükredici kul oluruz. Yüce Rabbimiz bizleri şükredici olan kullarından eylesin, nankör kullarından eylemesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.